sözü olmasaydı ne halk olurdu ne de halk olurdu. Dolayısıyla bütün mesele özel ulaşmak, kuluya ulaşmak. Onun için de hepsinden geçmemiz gerekiyor. İşte anlatıyorum ya, bir, mesela portakal düşünün. Portakalın kabuğu var, içi var ve çekirdeği var. Sen portakalın nesine tarifsin? Kabuğuna tarifsen belki reçel yapacaksın. Nesine tarifsen onu yiyeceksin. Ama çekirdeğine tarifsen o zaman ne yapacaksın? Onu e, <laughs> ve ağaç olacak, portakal ağacı olacak. Sen işin özüne mi sana, sahip, e, sahipsin yoksa yüzeyine mi? İşte yüzeyde kaldığın zaman sadece reçel yapıp yersin. Yani. Ve o da biter. Bir tane portakalın bir tane kabuğu olur o da biter, içi de yersin biter. Ama çekirdekten sen yeni portakallar, yeni kabuklar, yeni şeyler, ağaçlar, hatta ormanlar üretebilirsin. Bu bir tane öz çok önemlidir.